Dilek buradayım.
Niye geldin tertip?
Seni almaya geldim Dilek. Kimse rahatsız etmesin diye.
Aşk olsun, çocuk muyum ben?
Babam gönderdi. Özlemişim. Ne yaptınız? Nasıl geçti bilgisayar kursu?
Harika vallahi, çok şey öğrendim.
Bana da öğret.
Öğretirim tabii. Çok kolay.
Bilgisayar çok tatlı bir şey Dilek. Öyle canlı siteler var ki internette. Ben her akşam dolaşıyorum.
Chatleştiğin bir arkadaşın var mı bari?
Var Dilek. Sarışın hem de senin gibi. Öpüşe koklaşa chatleşiyoruz her gece.
Oo, tertip anlayalım, kim bu kız?
Adını söylemem. Ama sana çok benziyor. Saçları böyle biraz kıvırcık.
Allah Allah.
Vallahi ekmek çarpsın. Gözleri de mavi.
Mavi mi? Yok artık.
Mavi. Ne var? O da bilgisayar kursuna başladı senin gibi.
<laughs> Bu ne benzerlik tertip.
Benziyor işte, ne bileyim. Birden karşıma çıktı. Aşık oldum. Şiir yazdım bana. Okuyayım mı yumuşak yumuşak?
Oku bakalım.
Keşke kimsecikler kalmasa şu dükkanda. Babamla tertibim hep işe çıksa. Ne tatlı senle ben yapayalnız hep baş başa.
Sen mi yazdın bunu tertip?
Ben yazdım. Kim yazacak başka?
Belli oluyor.
Beğendin mi?
Hiç beğenmedim.
Beğenmedin mi? Neden?
Bir de soruyor. Nerede çalışıyor bu kız?
Nerede mi? Tesisatçıda telefonlara bakıyor.
Ayıp tertip, ayıp. Tadını kaçırdın sen yine iyice. Babana söylerim valla.
Tamam Dilek tamam. Söyleme. Okumam bir daha.
Türk'ün Türk'ten başka dostu yok yeğenim.
Yok amca.
Bir zamanlar önümüze katıp Allah Allah elimizi öptürdüğümüz Avrupa şimdi bize kafa tutuyor. Yazık yazık.
Yazık vallahi amca.
Koskoca imparatorluk göçtü.
Fatih Terim var şimdi amca. İtalya'da imparator.
Önüne bak önüne.
Bakıyorum amca.
Heh öyle işte. Kulağın bende, gözün orada. İstemez. Onların olsun Avrupa Birliği, almasınlar.
Almasınlar amca. Onlara mı kaldık?
Sana önüne bak dedim. Söyle bakayım. Türk çocuğu gibi eveleyip gevelemeden bir kere de.
Bir kere de amca sor.
İstanbul'u kim aldı?
Ali Müfit Gürtuna.
Tüh eşek. Ya Recep Tayyip Erdoğan.
O eski başkan amca.
Ah, hadi hadi işine bak.
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
Biz geldik babacığım.
Hoş geldiniz. Nasıl kızım, memnun musun kurstan?
Çok memnunum.
Çok memnun baba. Yolda gelirken biraz konuştuk. Öğretmenleri de hep kadınmış, ne tatlı.
Sana mı sordum Dumkov?
Amcam sana mı sordu tertip?
Sen karışma be gibi.
Al. Başlamayın gelir gelmez. Ee kızım ne yaptın kursta?
Çok Bir dakika tertip, usta bana sordu, ben anlatacağım.
Çok şey öğrenmiş baba.
Amcam ona sor tertip. Sen karışma lafa.
Sen de karışma. Dumkov, şimdi patlatacağım ikinizin de ensesine ha.
Patlat baba patlat. Her lafın içinde mö gibi.